Arkadan dolandın. Sahte bir kimlik ve küçük bir ortaklıkla çıktın karşıma. Hepsine kabul. Ama üstüne düşen işin hakkını vereceğini göster.
İş ne?
İş, iş adamı olduğunu ispatlamak. Takımını giy, bir kravat tak. Bakalım üstündeki sokak kokusu geçecek mi?
Allah Allah. Niye ya hep bu havacıva? Sen bir doğru dürüst gelsene bana.
Emin ol, daha doğru dürüst gelemem. Düşmanlar birbirinin onur konuğudur.
Ha, böyle de kolay diyorsun yani. Düşman düşmana iş yapacağız ama onur konuğu falan filan.
Kuralları sadece sen belirleyemezsin. Eğer söyleyeceğim işi yaparsan bu işte kendi adına ortak olabilirsin.
Kendi adıma.
Hı hı. Madem benimle çalışmak istedin, çarşamba günü öğleden sonra 3'e kadar vaktim var. Kentsel dönüşüm sürecinde hafriyat işini yapacağına dair bana belge getir.
Kendimi ispat etmemi istiyorsun yani.
Ben bir iş adamıyım. Sana güvenmem şart.
Yoksa
Yoksa sen ait olduğun yerde, sokaklarda kalırsın. Ve mahallendeki o bir avuç insanın saygısıyla yaşayıp gidersin.
o bir avuç insana kurban ol sen.
Gong sesini duydun. Çarşambaya kadar vaktin var.
Nasılsın?
Aynı.
Canını sıkan oluyor mu?
Mahkeme için yeni bir delil bulabildin mi? Ferman Koroğlu bulmuş.
Senin ne işin var Ferman'la?
Ne delili diye sormayacak mısın?
Oğlum o herif benim düşmanım. Bak sana ne söylediyse ya yalan ya içinde oyun var. Bana bak. Ali'den uzak dur dedim, dibine kadar girdim. Bak halimiz ortada. Nerede konuşuyoruz seninle?
Sen geçmişi çabuk unuttun galiba. Tamam ben ne yaşadıysam hak ettim doğru da dükkanımı kim yaktı benim? Kim Ali'ye muhtaç etti beni? Başıma ne geldiyse sen intikam istedin diye geldi.
Kartalım bak anlıyorum. Bu cezaevi adamın içindeki iyiyi kötü doğruyu yanlış yapar. Ama ben senin düşmanın değilim oğlum. Ferman da dost değil. Bu sefer sözümden çıkmak yok. Ferman'ın bir metre bile yakınına yaklaşmayacaksın. Onlardan gelen Allah'tan gelsin.
Yani sen düşmanına yenilme diye ben 10-15 sene burada harcayayım öyle mi?
Ya saçmalama. Onu mu diyorum ben? Bir yıldır avukatlar ben Kumru. Dört koldan araştırıyoruz, delil melil yok. Şimdi ben bu adama savaş açtım. Dibinde bitti. Biraz kafayı çalıştır. Beni seninle vuracak kafasına göre. Hayır, ortada bir delil falan varsa ben bulurum. Arar bulurum. Ama 3 gün önce ama 3 gün sonra. Sen bir tek bana güveneceksin. Anlaşıldı mı Kartal?
Anlaşıldı.
Şimdi avukat benim bu kardeşimin davasıyla alakalı biz her ihtimali, her olasılığa baktık değil mi? Hayır, bizim bulamadığımız delil el alemin elinde ne geziyor? Ben ne bileyim ne varmış? Ortaya bir kılçık atılmış, anlıyor musun? Ben de diyorum ki nedir yani bu? Tamam biz tekrar en ufak ayrıntıya kadar bakalım. Bak avukat kardeşimin geleceği söz konusu. Anlatabiliyorum değil mi? En ufak ayrıntıya kadar bak rica edeceğim. Eyvallah.
Ne oluyoruz abi?
Ferman. Aklınca can damarıma mevzi kazacak. Kartal'ın yanına gitmiş de. İşte seni buradan çıkartırım, elimde delil falan filan var ayakları.
Ne delili abi? Mide bulandıracak aklı sıra.
Cihan benim emin olmam lazım. Bu işin şakası yok.
Abi baksana hafriyat işini pasladı. Daha işi asılamadan hemen merkeze kaydırdı. Mevzu belli bence. Aklını karıştırıp işten güçten el çektirecek. Abim oyuna gelmeyelim.
Sen bu hafriyat şirketleriyle bir toplantı ayarlasana. Çarşamba 3'e kadar vaktimiz var ha.
Tamam. Sen nereye?
Şu gideyim bu delilin bir sağlamasını yapayım. Nedir ne değildir.
Paçanı kurtaracak deliller senden istediğim cevabı aldığım zaman avukatına iletilecek. Sonra sen de özgürce şekerlemeni yiyeceksin. Kararını ver. Akşama kadar.
Elinde delil melil yok. Eğer ortada bir delil olsaydı Kuzgun abim bulmuştu çoktan.
Kuzgun abin. Çok mu güveniyorsun ona? Yoksa ezberden mi söylüyorsun? Bana kalırsa Kuzgun abin çocukluğunu yaşayamadığı için herhalde kahramanlık müessesesine pek düşkün. Mahallem, mahallem, mahallem diye benim kafamın etini yediği kadar senin meselenle ilgileniyor mu? Sanmıyorum.
İlk defa gördüğüm bir adamın sözüne güvenip abimden mi vazgeçeceğim?
Doğru. Ama izin verirsen ben de bir soru sormak istiyorum. Kuzgun başkalarının kahramanı olmakla seni kurtarmak arasında kalsa hangi tarafı seçer? Cevabını öğrenmek ister misin?